Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalmaya devam ediyoruz. 2 gündür bölüm atmadım arkadaşlar çünkü çok hastaydım. Bugün de bayağı hastayım ama biraz iyileştim yani. Biraz iyileştim. Şimdi bu bölümde şuraya şu merdivenlerden koyacağız, tamamlayacağız. Bu arada ben üst kat yaptım. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> şimdi şey yapacağız. Taş var mı bizde? Taş. Bayağı taşımız var lan. Şimdi nerede o? Yap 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 yap. Şimdi siz buraları hızlı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, daha demin bayağı bir hızlı gördünüz. Bayağı uzun tuttum. Şimdi kazma alacağım yanıma çünkü kazmamın canı azaldı. Bir tane de altından yapacağım.
Evet. Bu arada bir uyuyalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gün 20'ye kadar devam. Bugün fazla video atacağım çünkü uzun zamandır atmıyordum. Bir şey maden bulacağım arkadaşlar. Şimdi güzel bir maden bulalım. Evet, şimdi benim mağaram vardı, oraya gideceğim. Evet, şimdi ben şu mağaraya gireceğim arkadaşlar. Şimdi oraları da yok ya, hızlandırmayayım. Çok da kısa olmasın video. Orada Minecraft videolarımı cidden bayağı sevdiniz. Şu inekleri öldüreceğim. Ve artık karpuzdan başka bir şey yemek istiyorum. Seni de babanın yanına yolluyorum.
Demir bulmaya çalışacağım. Demir veya elmas. Keşke meşale yapsaydım. Oo, kaçmam lazım. Oha lan, ne ara çıktım. Şuradan kaç kaç kaç. Maalesef demir bulamadık. Eve gideceğim. Yemek pişireceğim. Aa, panda.
Evet, bu arada canım bayağı az. Acil eve gitmem lazım. Şimdi şöyle yapacağım. Oo. Bizim camımız mı vardı?
Tamam. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, bu videoda çok konuşamadım. Hastayım ben. Bugün 18 hala. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraya koyduk bir tane daha. Aslında şöyle yapabilirim. Bir dakika. Bir uyuyayım ya. Şimdi arkadaşlar yatacağım. 4. bölümde bir köyden kedi sahiplenmek düşünüyorum. Bu arada yemeklerimiz pişmiş mi bakalım. Pişmiş galiba, evet. Şimdi ne yapacaktık? Şu da pişsin. Hızlıca. Evet, şimdi bu buraya, bu buraya, bu buraya. Şu şeyimizi bir boşaltalım üstümüzü. Karpuz kalsın. Odunu at, bunu at. Bunu at. Bunu at. Kalsın. At. At. Kalsın. At. Tamam. Evet, kazma var. At. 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 Kalsın. Koy, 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 koy. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım, ne yapalım. Biraz odun kıracağım. Ya da arkadaşlar, doğru. Gün 20 olması lazım.
Ben hızlıca arkadaşlar bir sürü odun kırıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bayağı bir odun kırdım. Bu arada bir yemek yiyeyim ya. Şundan da yiyelim. Karpuz. Şimdi eve gideyim de. Orada gece oldu. Hızlıca hızlıca gidelim gidelim. Tamam. Zombiler geliyor mu? Şimdi ha, evet arkadaşlar, kırdığım odunlar bu kadar kırdım. Şimdi bunları çevireceğim. Evet arkadaşlar, 12 stack odun topladım ve uyuyayım. Bu bölümde burada bitsin. Orada odun şey yapacağım. Odun sandığı bu olsun. Sen gel şuraya. Şimdi şöyle koyalım bunları. Şimdi koyduk. Şuraya da şunu şöyle koyduk. Şimdi bunu buraya koyduk. Sen buraya dur. Buraya, buraya, buraya. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu yavaştan bitirelim artık. Dur, uyumamız gerekiyor. Bir dahaki bölümde ya kedi ya da köpek evcilleşmeye çalıştıracağım. Şimdi evet, yavaştan artık videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Abone ol lan. Abone ol. Like at. Yoksa su.